Hepinize merhaba arkadaşlar. Enes Garaj kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda da yine 5 adet set halinde bir araç, Hot Wheels araçlarla beraberiz. Hot Wheels yarış pisti arabaları ile beraberiz. Karşınızdayım yine. Bu seti yaklaşık 6 ay önce 23 Nisan indirimlerinde Migros'tan almıştık. O zaman için uzun kartlar 25'ti. Biz sanırım ya 30'du, biz 22 liraya falan aldık. O civarda bir şey aldık. Yani tanesi 22'şer liradan bu seti tamamladık o zaman 6 ay öncesinde. Hemen araçlarımızı, bu yöntemi daha önce göstermiştim size. Asacak yerleriniz varsa eğer böyle birbirine ataşla tutturup asabilirsiniz. Bu kartonetleri güzel oluyor genelde uzun kart ve premium araçların. Bu yöntemle sergilenebilir. Ataşları kenara aldım. İlk aracımız, setin ilk aracıyla başlıyoruz. 2020 Ford Mustang Shelby GT500. Şöyle kartonet tasarımına da bakalım. Gayet hoş duruyor. Araçta detaylı. Hemen yine bir hareketimizi yapalım. Açma hareketimizi. Şöyle bu aracımızı kutusundan çıkaralım. Şöyle ilk aracımız çıkıyor. Böyle iyicene keselim. İlk aracımız şöyle hemen inceleyelim. Mustang Shelby GT500 2020 model. Aracımız fıstık yeşili. Yine klasik Amerikan çift çizgisi çekilmiş. 20 numara Michelin dekali var. Şurada Hot Wheels GRFX Brembo Shelby Cobra'sı gördüğünüz üzere. Ön taraf gayet güzel olmuş. Yani önde Cobra detayına kadar yapmışlar. Farları gayet güzel. Arka taraf detaylı. Stoplar yapılmış. Araba fıstık tadında bir araba olmuş. Gayet güzel. Rengi çok tatlı. Yani dediğim gibi 6 ay öncesinin araçları ama bulursanız alın bence bu seti. Diğer aracımız, setin ikinci aracı McLaren P1. Bu araç bende yoktu. Bu setle olmuş olacak. Açık halde olmuş olacak elimde. Hemen bunu da arabayı bıçaklıyoruz. Arabayı öldürmeden çıkaralım.
Şöyle bu turuncu bir rengi var aracımızın. Ön tarafta McLaren logosu yapılmış. 59 numara McLaren yine yazıyor orada. Far dekalleri yapılmış ama bir dakika. Sanırım kayık. Farlar biraz daha aşağıda olması lazım sanki. Tam şu noktada olması lazım gibi duruyor ama. Aracın tasarımı renk uyumu olarak Han'ın Mazda RX-7'sine benziyor şu yan taraftan baktığınız zaman. Şu Han'ın RX-7'sinde de böyle kapısında bir siyahlık var. Aracın ön farları, ön logosu yapılmış. 59 numara. Şurada camda bir iki tane kılcal çiziği var. Nasıl beceriyorlar acaba? Arka taraf detaylı. Ortada büyük bir egzozu var. Soba borusu gibi aynı. Şöyle stoplar yapılmış. Böyle kılcal bir çizgi şeklinde stopları var aracın. Turuncu rengi gayet tatlı. Spoiler'ı da var aracın. Gayet güzel bu da. Aracı Han'ın RX-7'sine benzettim ben. Setin detaylı araçlarından birisi. Mustang gibi adeta. Yani o detay seviyesinde ikisi de. İkisi de çok detaylı araçlar. Acura NSX 2017 model aracı yine çıkardık kutusundan. Aracın laciverti rengi çok tatlı. Parlak böyle. Gayet güzel. Ön tarafta farlar yapılmış. Acura logosu var. 17 numaralı araç. Yan tarafta Yokohama ve Castrol sponsorlukları var. 17 numara NSX yazıyor yan tarafında da. Jantlar güzel olmuş. Krom yakışmış bu araca. Bu araçta da siyah jant görseydik iyicene diyecektik ki elde fazla siyah jant varmış. Bu sette hepsini elden çıkarmışlar diyebilirdik. Ama krom yaparak bizi şaşırtmışlar. Arka stoplar yerinde, logo yerinde, motor detayı bile var aracımızın. Şöyle ön konsol gayet detaylı yapılmış yine. Araç gayet güzel duruyor. Premium gibi adeta. Şöyle altına da baktığımız zaman rengi gayet güzel olmuş. Metalik bir lacivert. Setin Porsche olarak çok güzel, çok yakışmış. 10 numara bir araç bu da. Setin en sevdiğim 3 aracı içerisinde bir Mustang, bir Acura'mız, bir de bu araç var. Diğerleri Super Sport. O kadar hoşuma gitmedi ama onlar da hiç fena değil yani. Bu da setimizin dördüncü aracı 71 Porsche 911. Hemen bunu da kutusundan çıkarıyoruz. Şöyle açalım.
Sarı sarı kimin yarı diye de bir şarkımızı söyleyelim. Ön tarafta bir beyaz puantiyesi var aracın. Farlar böyle gri boyayla dokundurulmuş ön tarafa. Detaylı değil far. Yani biraz majoret tarzı olmuş. Majoret'in de böyle far yaptığı oluyor. Porsche logosu var ön tarafta. Şurada sinyaller cam şeklinde yapılmış. Yan tarafta Porsche yazısı, Goodyear, Bilstein sponsorlukları. Yine beyaz bir puantiye var bu araçta da. Hot Wheels GRFX yazıyor yine. Arka tarafta Porsche yazılmış. Gayet güzel. Aracımızın içinde sanki roll bar mı vardı? Şuradan baktığımız zaman aynen motor koruması galiba. Şurada. Araç güzel olmuş. Sarı sarı güzel bir Porsche olmuş. Bunu da bıraktık setimizin dördüncü aracına. Renkli bir set. Şuna bakar mısınız? Adeta Bonibon tadında. Setimizin 5. aracıyla sona geliyoruz. 2020 Koenigsegg Jesko. Hemen bunu da çıkaralım. Şöyle açalım. Aracımıza baktığımız zaman çok değişik bir mavisi var. Bakın şöyle yan yana da getireyim. Bundan daha açık bir mavisi var. Böyle parlament mavisi denilebilir. Sarı detaylarıyla gayet uyumlu olmuş. Çok güzel yakışmış. Jantları da adeta premium jantı gibi duruyor. Şöyle uzaktan baksanız. Ön tarafta logosu, farları yapılmış bu aracın da. Yan tarafta Koenigsegg Castrol 20 numaralı araç. Arka tarafta yine bunun da büyük bir egzozu var. Yine Koenigsegg yazılmış bakın. Bu araçta bir tek stop detayı yok. Öbür araçlarımızın hepsinde far ve stop detayları var. Gayet güzel yapılmış bir set bu. Bu seti bulursanız alın bence arkadaşlar. Bu aracımız da gayet güzel rengi bakımından. Şöyle simli bir mavisi var. Parlament mavisi sanırım bu. Baya güzel olmuş arkadaşlar bu araç. Bu aracın beyazı vardı bende. O beyazı da aynı simli bir beyazı var. Ama bu rengi güzel olmuş. Yine bu bölümümüzde de 5 adet aracımızı inceledik arkadaşlar. Yine yakın detay çekimlerini paylaşırım. Bu seti yani şu anda bilmiyorum satan Migros'larda falan bulabilir misiniz? Belki sonra Migros bazı şubeleri çünkü çıkarmıyorlar. Sonrasında çıkarıyorlar. Belki öyle denk gelirseniz bulabilirsiniz. Onun haricinde dolaptan veya gardıroptan veya Facebook gruplarından bulursanız, uygun fiyata bulursanız bence kaçırmayın arkadaşlar. Güzel detaylı bir set olmuş. Araçlar da gayet güzel, başarılı. Özellikle şu Mustang çok yakışmış rengi bakımından. Şöyle bir daha yakından bir inceleyelim. Çok güzel olmuş.
Rengi gayet güzel, yakışmış araca. Ve ben çok Mustang denk geliyor bana kısa kart. Ama almıyorum. Bu Mustang rengi bakımından çok güzel olduğu için aldım. Yani çünkü kısa kartları çok detaylı yapmıyorlar genelde Amerikan arabalarını. Ön farlarını falan yapmıyorlar. Arka stopları bu araçta yapmışlar. Yani bunu bulursanız kaçırmayın. Acura ve Porsche de gayet güzel. Bu sette incelemiş olduk. Kutusundan çıkarmış olduk. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, altta yorum kısmında yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.